Evet, hacıların alt tarafı, organizenin üst tarafı şöyle. Organize sanayi. Güzel bir mahalleyiz. Şöyle. Köy gibi burası. Su kaçak tespitine geldik. Şu müstakil evimizde bir kaçağımız var. Hadi bakalım ne çıkacak karşımıza. Kayseri Su Tesisatı Akpınar Mekanik Teknik. Bugün Hacılar'dayız. Organize sanayinin üst tarafındayız. Abimizin bir şikayeti vardı. Su kaçağım var dedi. Evimde su kaçağım var dedi. Biz de geldik buraya. Bize şuraların resimlerini gönderdi. Şu şekilde. Evin duvarları bu şekilde kabarmış. Burası koridor. İşte fayansların arasında tüylenmeler falan olmuş. Şimdi tesisatımızı deneyeceğiz. Tesisatımıza su basacağız. Ondan sonra termal kameramızı tutacağız. Dinleme yapacağız. Varsa kaçak zaten. Ondan sonra temiz su tesisatından emin olduktan sonra kameramızı sallayıp gider borularına kaçağımızın tespitini yapıp müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Şuraya suyu verdiğimizde
O evin suyunda bile oradan su geçiyor. Her tuvalette su geçiyor. Atıyorsun sen.
suyu verdiğimizde şöyle şu şekilde suyumuzu akıttık şu anda. Lavabonun WC taşının suyu akıyor. Lavabodan salladık kameramızın. Tam bu noktada boruyu tam takmamış arkadaşlar. Şuradaki contayı da görüyorsunuz.
Akpınar Mekanik çözüm burada.